3 programıyla dünyanın Aa, enerji üretiminin 4'te 3'ünden fazlasını evet. karşılayan Kingdom, felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti. Olay yerindeki kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların birliklerini paylaşması isteniyor. Ha, Taret'e bak. Taret böyle olsa ne komik olur lan. Tebrikler, sonunda gelebildiniz. Çatışma yerleri alıyoruz Fena ha. Üf. Uzaklaşma, her şey hazır ol. Ben doğuştan hazırım. Bu tarafta. Bu Kemal değil mi? Ne yapıyorum? Hey, şuna bak. Ortamdaki radyaneti topluyor. Nasıl durduracağız? Uğraşıyorum. Isı sinyalini güçlendirmek için radözü gerekli. <laughs> Vay dur aynen. Ben hallederim. Yalnız solda kutular var. Finix, yeni güncelleme mi zut. acaba? Aha. Hayda. <laughs> Yürü be phoenix. Çok sağ ol. Yürü sen. Aha yeni ajan, yeni ajan. Oluruz ki bu yeni Yener ajan yukarı. mı? O da Phoenix. Eee bu ne amına Spider-Man gibi. İşte diğerlerinin şeklini alan <gülüyor> <gülüyor> yüzünün halini görsen o oh, siktir shape shifter tamam. kanka shape shifter. Oh! Ne oldu ya? Hadi. Kanka nerf'le bakayım ondan vuramaz. <laughs> Güç kaynağı bulabildin mi? Burada. E başlasana o zaman. Kemal işte bu tam Kemal ya. ya gücü yetmiyor. Aşırı La patlayacak bomba. Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum. Harbi mi? O zaman bir dahakine bize de söyle bir zahmet. Bölge güvende. Eve dönüyoruz. Bizim ihtiyar o? Söyle bu sefer cevap istiyorum. Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte. Phoenix ufak bir yüzleşme yaşadı. Tekstler tabii. bir tık. Bir ve radyonetimizi neden istiyorlar? Birin sonunda konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi. Olan da bu yaracım geliyor. bir şey yap? Bence güzel olmuş ya. Bence de. Güzel olmuş. Aha aha. Bra. Yok, yok ya. İşi batıran sensin. Hadi Bezet. Senin işin kolaydı tabii. Artık koca ekipler gönderiyorlar. Biz de öyle yapacağız. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Valorant 2 çıkıyormuş kanka. Valorant 2 ya Aynı Yandı, ama, değil mi? mi? Kopya yani. S sırf laf olsun diye. <laughs> 5 vs 5 mi geliyor yoksa Semi? <laughs> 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 İlginç yani yeni Çar'la ilgili bir şey koyarlardı değil mi? Hiçbir şey koymamışlar. Ben de onu bekledim. O ya. bind'e ben çok takıldım. Yeni güncelleme bir Biraz bir şey mi gelecek acaba? Biraz kaçmış galiba. Paralel evren falan.